Ey yolcu, seferin nereyedir?
Kızıl elmayadır.
Ne mutlu o yolun yolcularına, pusatlarını imanla bileyenlere, seher vakti dolu dizgin at sürenlere.
Ey bekleyen, şafak vakti parıldayan pusatlar aşkına söyle. Kıvılcımlar saçan nalların ateşe verdiği şehirler aşkına söyle. Kızıl elma ne yöndedir?
Gün akşam mıdır Osman Bey? Kayı obasının ufuklarında gece olmaktadır. Sebebi nedir?
Kayıların güneşi batmaktadır. Beyimiz Ertuğrul Gazi ölüm döşeğindedir.
O sebepten mi pek çok kandilci ortalıkta dolaşa? O sebepten mi kimse kimsenin ışığına iltifat etmemekte? Kardeş, kardeşin ateşini harlar, ışığını söndürür.
Onlar bilmezler.
Sen ne bilirsin Osman Bey? Ne yapmak niyetindesin?
Kaybettiklerimizi geri alacağım. Azgınlaşan, ağzı küfür saçan düşmana gem vuracağım. Kızıl elmaya, kızıl elmaya diye haykıran nice alplerle gazadan gazaya koşacağım.
Ta ki
Ta ki devlet olalım. Evlatlarımız daha büyük ufukların hayalini kursun. Daha öteleri, daha öteleri görsün.
var olasın. Allah gözlerini ötelerden ayırmasın. Kızıl elma, kızıl elma diye haykıran alplerinle kutlu lazalara yürüyesin. Sancağını açıp dalgalandırdığında soylu Türk evlatları altında buluşsun.
Amin.
Osman Bey, bu yol çilesiz olmaz. Yılmayasın. Bu yol düşmansız olmaz. Dönmeyesin. Yolu aydınlatan yolcunun niyetidir. Sönmeyesin. Allah yar, yardımcın olsun.
Amin.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.